Evet, tarihler yirmi dört Şubat iki bin yirmi Pazartesi'yi göstermekte. Burası Kandilli, Karadeniz Ereğli sınırları içerisinde bulunan Köseağzı'ndaki Yakamoz Kahvaltı Evi. Hemen karşımızda Buruncuk'un evleri gözükmekte. Bu görüntüyü sizlere Yakamoz Kahvaltı Evi'nin teras katından, evet teras katından çekmekteyim. Hava kapalı olmasına rağmen yine de soğuk değil. Hafif bir rüzgar var. Karadeniz'in yeşiliyle mavisiyle buluştuğu nokta. Yeşilin her tonunu, mavinin her tonunu görmek burada mümkün. Evet. Buraya nasıl gelebilirim diyorsanız, Karadeniz Ereğli'ye geldikten sonra Kandilli istikametine gelirken Balıköy'ünü geçtikten sonraki ilk yol ayrımı. Balıköy'ünü geçiyoruz. Hemen orada futbol sahasının kenarından ormana giren yol üzerinde bulunan bir kahvaltı evi. Görmüş olduğumuz bu karşıdaki koy Köseağzı olarak adlandırılmakta ve yazın hınca hınç insanlarla dolmakta. Kömürün, evet taş kömürünün bulunduğu bölge olması hasebiyle de ayrıyetten önem arz etmekte. İleride yol ikiye ayrılıyor. Birisi Buruncuk istikametine gidiyor ve bu taraftan, bu taraftan takip eden yol da Kandilli'ye doğru gitmekte.
Kandilli bir sevdadır. Evet. Görmüş olduğumuz Buruncuk evlerinin az ilerisi de Kandilli olmaktadır. Sizlere buradan canı gönülden selam eder. Bir sonraki videolarda görüşmek temennisi ve dileğiyle sizleri Rabbime emanet ediyorum. Esen kalın.